Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorum çok uzun zamandır video atmadım ve YouTube'u açıkçası YouTube'u bırakmıştım. Yani geri dönme kararımı da şöyle aldım. Fazla hızlı bir giriş yaptım biliyorum ama hemen açıklamak istedim. Geçenlerde videolarımı izliyordum ve sebepsizce video çekme isteği geldi ve videolarım hoşuma gitmişti doğrusu, izlediğim videolar. O yüzden böyle artık canım sıkıldıkça ya da boş vaktim oldukça YouTube'a video atacağım. Ama ne zaman gelir yani belli bir düzende gelmez. Tamamen gün içinde boş vakit yaratabilirsin. O an video çekerim ya da okuduğum kitapları anlatırım. Alışverişlerimi gösteririm. Bu tarz olur yani videolar. O yüzden ilk video ile karşınızdayım diyebilirim. Yani önceki videoları saymazsak iki yılın ardından ilk video ile karşınızdayım. Tabii ben bu iki yıllık süre zarfında çok fazla kitap aldım. Dozunu da kaçırdım kimi zamanda. Zam geldi, ben aldım. Zam gelmeden yetişmeye çalıştıklarım oldu. Zam yiyip öyle aldıklarım oldu. Çok fazla kitabım oldu. Ve o kitapların çoğunu siz bilmiyorsunuz. Tabii ben burada video çektiğimde sadece şu bilgisayar masasının üstünde duran kitaplar vardı. İlk videomda hatta öyleydi. O yüzden bundan sonraki video büyük ihtimal kitaplık turu olur diye düşünüyorum. Yani eğer kitaplık turu çekmemi istiyorsanız da yorumlarda belirtiniz. Ama ben yani kitaplarımı göstermek isterim şahsen, siz de istiyorsanız. Şimdi ben Hepsiburada Kidega ve Amazon'dan bayağı bir kitap aldım. Onları size göstereceğim. Konularından bahsetmeyeceğim. Sadece aldığım fiyatlardan bahsedeyim. Tabii onları da ne kadar söyle, ne kadar hmm, konuşamadım da ne kadar söylemek doğru bilemiyorum. Çünkü bugün söylesem iki gün sonra büyük ihtimal bu kitap fiyatlarını bulamayacaksınız. Ben de zaten toplasan yani iki üç haftaya yayılmıştır bu aldığım kitaplar. Fazla bekletmeden ilk kitabımı göstereyim. İlk kitabım Değiştirilmiş Karbon'un üçüncü kitabı. Şöyle göstereyim. Bu Hepsiburada da üç kitap yüz elli T L kampanyası vardır. Vardı daha doğrusu. Hala da devam ediyor bazen. Oradan almıştım. Yani elli T L'ye geldi bu. Bunun ikinci kitabı var bende. Dirilen Öfkeli sanırım ismi. İlk kitabı yok. İşte böyle bazen de serilerde yarım yamalak olabiliyor bende. Uyguna bulduğumu alıyorum. Yapacak bir şey yok. Ekonomi bizi bu hale getirdi. Şunu hemen şöyle kenara bırakalım. İkinci kitabım Neil Gaiman'ın İskandinav Mitolojisi. Bunu da bayağıdır almak istiyordum. Aslında ciltli almak istiyordum ama ciltli gerçekten de aşırı pahalı. İthaki zaten bir kitap çıkardığında yani etiket fiyatını olabildiğince şişiriyor. Daha pahalı satmak için. Halbuki bu bayağı oldu çıkalı ama hiçbir zaman düşük fiyatta göremedim ben. Bunu da artık ciltsiz bir şekilde elli T L'ye aldım. Hatta hasarlı buralarının uçlarından falan ama artık o kadar çok hasarlı kitap gelmesine alıştım ki müşteri hizmetleriyle iletişime bile geçmek istemiyorum. Bunu da buraya bırakalım.
Diğer kitabım da Yeryüzü Çocukların ilk kitabı. Mağara Ayısı Klanı. Bu da Yeryüzü Çocuklarını belki duyanınız olmuştur. Eski bir seriydi. Alfa yeniden bastı bu seriyi. Ve altı kitaptan oluşuyor diye biliyorum. Ben ilk kitabını elli T L'ye bulmuşken alayım dedim. Diğer kitaplarını da büyük ihtimal Kidega'dan, Amazon'dan bir yerden alacağım artık. Onlar tabii ben alacaktım, al, alacaktım Kidega'dan. O arada yüzde elli indirimi bitti. Daha sonra da etiket fiyatını zamlamışlar. Şunu da hatta şurada kapağında yırtığı var. Ama dediğim gibi artık uğraşmak istemiyorum ufak hasarlarla. O yüzden müşteri hizmetlerine bir şey demedim yani. Böyle kaldı. Bunlar Hepsiburada'nın aldığım kitaplardı. üç kitap yüz elli T L kampanyasından aldığım kitaplardı. Şimdi size Amazon'dan aldığım kitapları göstereceğim. Şöyle hepsini şöyle çıkaralım. İlk kitap Brandon Sanderson, Oathbringer. Bu seriyi çok uzun zamandır toplamak istiyordum. Hatta bende şey var, Sis Soylu olan serisi var. Bu, bunların da iki kitabını almıştım ben. Diğerleri eksikti ve bayağı pahalılardı. Etiket fiyatları yüz kırk yüz elli. Bu etiket fiyatı da değil bu arada. Etiket fiyatları iki yüz elli üç yüzdür de Amazon'daki fiyatlarını söyleyeyim. yüz kırk yüz elli falandı. Geçenlerde Amazon'un dört al üç öde kampanyası vardı. Oradan artık dedim yapacak bir şey yok. Almak zorundayım ben bunları. Aldım. Tanesi altmış beş T L'ye falan gelmiş olması lazım. Yani altmış beşten fazla değildir. altmış beş T L'ye gelmiş olması lazım. Bu ikinci cildi. Bu, bu da Oathbringer'ın birinci cildi. Zaten bayağı kalın bir kitap var bunlar. Bakalım sayfa sayılarına. Bu altı yüz altmış beş sayfaymış. İlk cildi. İkinci cildi de yedi yüz altmış iki sayfa. Şunları da şuraya bırakalım. Masam olmadığı için masanın üstüne bütün kitapları yığsam masa çökecek herhalde. O yüzden böyle habire eğilip almak zorundayım. Bunun için de kusura bakmayın. Diğer kitabım Brandon Sanderson'ın Savaş Ritmi birinci cilt. Bunu da yani ben hepsinin toplam kitapların adet fiyatına altmış beş T L gibi bir tutar geldi. Yani öyle altmış beş T L gibi düşünün. dört al üç öde kampanyası vardı. Bir de iki yüz elli T L üstüne yüzde on indirim vardı. Öyle beraber aldım bunları. Diğer kitabı da en sevdiğim yazarlardan biri olan Stephen King'in Kara Kule serisinin üçüncü kitabı Çorak Topraklar. Ben de Kara Kule'nin bir, iki ve yedisi vardı. dört al üç öde kampanyasında gördükten sonra dedim Stephen King'lerin ucuzlarından alayım toplayabildiğim kadar. Tabi bütçem yettiği kadar. O yüzden bunu da aldım. Tabi eski bir ve ikisi eski basım bendeki ama o kadar kaliteliler ki. Şimdi şu kaliteye bakın. Maalesef çok kötü. Aşırı ince sayfası ve sanki elimde sayfa sayısına bakayım. beş yüz yetmiş sayfalık kitap değil de üç yüz sayfalık kitap tutuyormuş gibi hissediyorum şu an.
Yine Brandon Sanderson'ın Savaş Ritmi'nin ikinci cildi burada. Bu da fiyat aynı altmış beş T L'ye geldi. Yine Allah'tan Akıl Çelen'in kitapları yine İthaki ve Altın'a göre daha kaliteli bence. Sayfa, yani kitap elimde yamulmuyor en azından. Ve sayfa kaliteleri daha güzel. Biraz daha kalın sayfaları. Bir de yeni bir seri vardı. Bunu da arkadaşım önerdi. Ben de alayım dedim. Hatta son kitabını bir Kırmızı Kedi'de falan görmüştüm. bin on altı sayfalık bir kitaptı. Dedim nasıl okuyacağım falan ama yine de aldım. Carlos, soy ismini okuyamayacağım. Meleğin Oyunu adlı kitap. Unutulmuş Kitaplar Mezarlığı ikinci kitap. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatını ne kadar aldım bilmiyorum. Yani elli liraya ya da kırk beş lira falandır da Amazon sağ olsun şu sayfaların buralarında lekeler var kitabın. Maalesef yapacak bir şey yok yine. O da yani Amazon'a yazdım falan da çok absürt bir şey dediler. İade verelim. Ben de gerek yok dedim. O kadar ucuz bir iade için. Alalım şunları da. Yani hızlı hızlı anlatıyorum. Biraz hızlı başladım girişe. Kendimi kaptırdım. Şimdi sıradaki kitabım Stephen King, Büyücü ve Cam Kule, Cam Küre. Kara Kule dördüncü kitap. Bunu şöyle göstereyim. Dediğim gibi Kara Kulelerden hepsini toplamaya çalıştım. Bu da sekiz yüz sayfaymış ama bakar mısınız şu inceliğe? Sanki dört yüz sayfalık bir kitap gibi, o kadar ince yani sayfaları. Zaten böyle hızlı çevirsem sayfa yırtılacak gibi, aşırı ince. Yine Rüzgarın Gölgesi, Unutulmuş Kitaplar Mezarlığı birinci kitap. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Yani yetmiş miydi, altmış mıydı artık onu çok hatırlamıyorum. Bunu da aldım. Yine Unutulmuş Mezarlar kitaplığı üçüncü Cennet, Cennet Mahkumu. Bu da otuz beş ya da kırk T L'ye falan gelmiş olması lazım. Şunu da böyle göstereyim. Bunun son kitabını, dördüncü kitabını alamadım. O dört al üç öde kampanyasında yoktu. Bu arada Amazon'a aldığım bütün kitaplar dört al üç öde kampanyasıyla aldım. Ve gerçekten de çok uyguna geldi. Bir de iki yüz elli T L'ye yüzde on beş indirim vardı. Gayet de uyguna geldi. Yani ben Brandon Sanderson'ları nasıl toplayacağımı hiçbir şekilde bilmiyordum. Tanesini altmış beş liraya almak benim için çok iyi oldu. Biliyorsunuz Brandon Sanderson'ın bir tane Sis Soylu serisinden bir tane daha kitabı çıktı. Kayıp Metal diye. O da dört al üç öde kampanyasındaydı. Dedim onu da alayım. Bakın şimdi Akıl Çelen'i övmüştüm ama Akıl Çelen'in yeni bastığı kitaba bakın. Ne kadar ince, sayfa kalitesi kötü. Demek o da İthaki ve Altın gibi kötü basmaya başlamış. Yani bu biraz yayın evlerine sallama videosu gibi bir şey oldu ama yapacak bir şey yok. O gördüğüm şeyi de söylemeden duramam.
Zaten kitap geldiğinde bu şey yayın evinden kaynaklı bir şey değil de Amazon sağ olsun bunları zarf gibi kutuları koy, zorla sıkıştırdığı için kargoda hep kitapların hepsi hasar alıyor. Sadece şu Brandon Sanderson'lar beyaz olanlar, onlarda hasar yoktu. Diğer kitabımda Brandon Sanderson Parlayan Sözler ikinci cilt. Bu da altmış beş T L'ye geldi. Bunlar mesela yüz yirmi T L, diğeri yüz otuz lira ama ben dört al üç öde kampanyasından kullandığım için onların ortalama fiyatını söylüyorum. Bakın bunun da üstünde bir sürü siyah lekeler var. Gözükmez büyük ihtimal ama çünkü çok uzaktan gösteriyorum size. Yapacak bir şey yok. Amazon'un ilk kolisi böyleydi. Şuradan diğer kutuyu çekeyim ben hemen. Şöyle kucağıma getireyim. Hı. Stephen King'den Cujo'yu aldım. Bunu bayağıdır almak istiyordum ama iki yüz elli sayfalık kitap bile çok pahalı. Artık dört al üç öde kampanyasından bunu da kapatayım dedim ve aldım. Pişman da değilim. Karakule'nin son kitabı Anahtar Deliğinden Esen Rüzgar. sekizinci kitabı olması lazım sanırım. Bunu da şuraya bırakalım. Yani Katil Bot Günlükleri Kaçak Telemetri altıncı kitap. Bir ara çok ünlüydü hatta bu ödül falan var. iki bin yirmi iki Locus en iyi novella. iki bin yirmi bir Hugo Yılın en iyi serisi. Ben bunun ilk dört kitabını okudum. beşinci kitabı biraz yani kalın değildi de diğer kitaplarına göre kalındı. üç yüz altmış sayfa falan olması lazım. Genelde ilk üç dört kitabı yüz yirmi yüz otuz sayfa aralıklarındaydı. İlk kitabını beğendim. Ama iki, üç ve dört hiç benlik değildi. Ben olayların daha farklı yere gideceğini zannederken olaylar çok saçma bir şekilde gelişmeye başladı ve ben dördüncü kitapta bıraktım. Ama beş kitap elimde varken ve bu kitabı da çıkmışken alayım dedim. Ha, okur muyum, okumaz mıyım bilmiyorum. Biraz müsriflik olarak görülebilir ama yani yarım bırakmayı sevmiyorum ben seri. Büyük, büyük ihtimal seneye ya da bu sene sonunda o iki kitap, bu hemen kalan iki kitabı da okurum. Ama işte okuma isteğim yok. Bunu da söyleyeyim. Pek beğenmedim seri. Eğer beğenip de beğenen varsa lütfen yorumlarda belirsin. Stephen King'in Kemik Torbası'nı aldım. Umarım ben böyle uzaktan uzaktan gösteriyorum ama kitaplar gözüküyordur. Bu kaç sayfamış? Bak bu mesela altı yüz yirmi iki sayfa ama yine kitabın kalınlığı belli. Büyük ihtimal basımı eski. Basımı da merak ettim. Böyle basımlarına falan bakarım ben. Bulabilirsem. O yeni basılmış. Ocak iki bin yirmi üçte basılmış. Allah Allah. Çok da olmamış. altı ay olmuş. Ve Amazon alışverişimin son kitabı Stephen King Uykusuzluk.
Ben hep böyle kalın kitapları alıyorum. sekiz yüz, bin, bin iki yüz, yedi yüz falan ama nasıl okuyacağım bilmiyorum. Yine yedi yüz seksen üç sayfa. Allah'tan puntoları ufak da biraz rahat okunur gibi geliyor bana. İnşallah bunları da böyle dizdik ama düşmez. Amazon'dan dört al üç öde kampanyasından aldığım kitaplar bu kadardı. Aslında aldığım bütün kitaplar genelde ihtiyacım doğrultusundaydı. Yarım serilerini tamamlama doğrultusundaydı daha doğrusu. Brandon Sanderson'dan bir tane kitap eksiğim kaldı. Bu unutulmuş, neydi ismini de unuttum şimdi. Şu Meleğin Oyunu unutulmuş mezarlık mıydı? Öyle bir şeydi zaten söylemiştim. Ondan da son dördüncü kitabı kaldı. bin on altı sayfalık kitap. Onu alacağım artık indirim bulduğum zaman. Şimdi de son yayın, yani yayın evinde demeyeyim de son ne diyorlar artık ona. Kidega'dan aldığım kitapları göstereyim. Aklıma gelmedi. Öyle yuvarladım artık lafı. Yani video kötü olabilir çünkü çok uzun zamandır video çekmiyorum. Ya zaten bu kitapların da neyini anlatayım. Okumadığım kitabı anlatamam size burada. O yüzden sadece aldığım kitapları gösteriyorum. İyi kötü fikirleri olan varsa söylerler. Şimdi şöyle bir şey var. İthaki uzun zamandır bir tane seriyi basmıyordu. Yani habire okurlar falan basın basın falan filan diyordu. Sonunda demek ki basmaya karar vermiş olacaklar ki birden ilk beş kitabını bastılar. Tabii daha beş kitabı daha var. Da onlar da artık ne zaman basarlar bilmiyorum. Şeyi de bastılar öyle. Neydi o? Malazan'ı ilk üç kitabını bir yedi sekiz aydır son yani dördüncü kitabı çıkmadı. Anlamadım. İnşallah seri devam eder. Yarım serileri tahammül edemiyorum. İlk Amber yıllıkları, Amber'de dokuz Prens. Şöyle göstereyim. Bunların hepsini Kidega'da yüzde elli indirimde aldım. Hatta yaptığım ilk alışveriş de Kidega'ydı. Ben Kidega videosunu sadece bu kitapları gösterecektim. Kısa dört beş dakikalık bir videoda. Ama sonra Amazon ve Hepsiburada alışverişlerini yapınca dedim hepsini bekleyeyim, beraber gösterelim. Am, şuradan ikinci kitabı göstereyim. Amber Yıllıkları, Avalon'un Tüfekleri. Şöyle. Ama gerçekten kapak tasarımlarını falan çok beğendim. Gerçekten güzeller. Bir de kısalar yani. Kısa olunca böyle çıtır çerez gibi geliyor. Aslında içindeki konu çıtır çerezi olmayabilir ama benim mesela benim için üç yüz dört yüz sayfa kitaplar çıtır çerez oluyor daha doğrusu. Diğer kitap Tek Boynuzun İşareti, üçüncü kitap. Dördüncü kitap Oberon'un Eli. Beşinci kitap Kaos Sarayları. Bu ilk beş kitabı bastılar. Ben hepsini yüzde elli indirimde aldım dediğim gibi. İşte inşallah son diğer kalan beş kitabı da basarlar en kısa zamanda. Böylelikle yani son beş kitaplarını bastıktan sonra ben okurum zaten hemen. Şimdi Merlin'in, tabii siz bir göstermek için Merlin serisinde toplamaya başladım ben. İlk altı kitabı bende mevcut. Bunlar da yüzde elli indirimdeyken yedi ile sekizi de kapatayım dedim ben. Domagra'nın İntikamı. Şöyle yedinci kitap. Ve Ölümcül Büyü sekizinci kitap.
Evet, bunları da böylelikle almış oldum. Eğer yeni bir kitapta, on bir kitaptı sanırım Merlin serisi. Yeni kitaplarda çıktığım zaman alacağım. Fiyatı ne olursa olsun alacağım. Yapacak bir şey yok. Şu yarım seri olmasını sevmiyorum. Keşke her yayın evi serilerini tamamlasa da biz de kitapları alabilsek. Ama öyle bir şey olmuyor maalesef ki. Video bu kadardı. Uzun bir aradan, uzun bir aranın ardından böyle bir video çekmek beni yordu biraz aslında. Ne konuşacağımı bilemedim. Hatta birkaç tane önceden video çektim. Kapattım, açtım. Video çekmeyeyim dedim. Boş ver, YouTube'a dönme Emre dedim. Ama sonra kötü de olsa dedim ben bir şeyler atacağım bu YouTube hesabıma. Atmak istiyorum. İyi de olsa kötü de olsa, olsa ben bir video atacağım. Ve kitapları size gösterdim. Aldığım kitaplar bu kadardı. Bayağı aslında güzel bir alışveriş yaptım. Yani çok fazla kitap almadım ama bu ekonomiye göre bence fazla kitap aldığımı düşünüyorum. Sadece Amazon'dan aldıklarım zaten ne kadar tutuyor. Siz düşünün. Bayağı bir ücret ödedim oraya, Amazon'a. Kidega'dan aldıklarım var. Hepsiburada'dan aldıklarım var. Yani ben iki üç ay büyük ihtimal kitap almayı düşünmüyorum indirim olmadıkça. Zaten çok fazla alacak kitap da kalmadı benim için. Kimi serileri eledim, kimilerini aldım. Yani böyle çok pahalı olan birkaç seri vardı. Dedim artık ben bu serileri almayacağım. Çok canım isterse bir şekilde sağdan soldan alıp okurum. Ama genel olarak istediğim kitapların yüzde doksanını toplamış bulunmaktayım. Dediğim gibi Brandon Sanderson ve o tarz serilerin birer ikişer kitapları kaldı. Onları da indirimlerle tamamlarım diye düşünüyorum. Umarım elimden geldiğince, dilim döndükçe size kitapları gösterebilmişimdir. Pek yani çok bilinmedik kitaplar değil yani büyük, her, büyük ihtimalle herkes bu kitapları biliyordur. Ama ben yine de videoda göstermek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube'da, YouTube'da, YouTube'a geri dönmemi istiyorsanız ve kitaplık turu videosu gelsin diyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlarınız benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.